Canan Töremez. Bu ismi düne kadar yakın çevresinin dışında hiç kimse tanımıyordu. Ta ki dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın elinden mikrofonu alıp o hafızalara kazınan konuşmayı yapana kadar. Samimi ve şiveli konuşmasıyla herkesi gülümseten Canan Nine bugün yine kameraların karşısındaydı.
Dertliyim, çok dertliyim. Derdim çok, kusura bakmayın. Kusura bakmayın, derdim çok. İki şeyi yok ettiler, iki şeyi. Biri haramdır, biri günahtır. Haram ne demek? Günah ne demek? Başkasının hakkını yemek günah. Başkasının malını çalmak günah.
Canan Nine dertli çünkü çevresinde olan bitene, Türkiye gündemine kayıtsız kalamıyor.
Heybeler vardır böyle iki taraflı çanta gibi.
Erzurum'dan mı gitmiş savaşa?
Erzurum'dan heybeye çocuğunu sokmuş arkaya. Ön, öndeki heybenin ön gözüne de satırı koymuş. Savaşa gitmiş. Ben de o nenenin torunuyum.
Aslında düne kadar sadece yakın çevresince tanınıyordu ama öyle bir şey yaptı ki bir anda gündeme oturdu.
Bu iyilikleri bilmezsinizse gözünüze dizinize durun. Haberiniz olsun, gözünüze dizinize durun.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Hasköy Vapuru'nun hizmete alınması töreninde kürsüdeydi. Canan Nine de dinleyiciler arasında birden karar verdi, kürsüye yöneldi.
İçimden geldi. Öyle içimden geldi. Baktım ki adam şey, yaptıklarını anlattı, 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 anlattı. Çiçek bahçesine döndürdü İstanbul'u, çöplükten çıkarttı. Topbaş'a kurban olayım, onun yerine seni de öpeyim. Böyle öptüm, dedim senin gibi başkanları Allah başımızdan eksik etmesin. Ne diyeyim yavrum?
Nasıl karar verdiniz o kürsüde konuşurken?
Dünyayı düzene koydu. Öyle aniden saldırdım. Güzel yavrularım, bana verir misin? Güzel yavrularım. Ben elli senelik Üsküdarlıyım. İskeleler köprü güdü. Camiler, valide sultanlar köprü güdü. Bunu bilin, yeminle söylerim size. Allah AK Parti'yi başımıza getiren milletimizden razı olsun.
seksen yaşındaki Canan Töremez sonunda mikrofonu bıraktı. Meramını bir nebze de olsun anlattı ama söyleyecekleri bitmedi. Hiç düşünür müsünüz siyasete atılmayı?
Ben zaten bak yirmi sene evvel siyasetin içindeydim. Resmimi alın oradan. Ben siyasetten hiç ayrılmadım ki.
Yok, böyle bir başkan olmak ister misiniz? Bir yeri yönetmek ister misiniz?
Kim istemez yavrum, kim istemez? Kim istemez? Kelle kesmeden istirik biz. Başkasını öldürüp yerine geçmek istemirik. Menderes'i öldürek yerine gelek oturak. Yok efendim Fatih'i öldürek gelek yerine oturak. Bilmem Süleyman'ı öldürek gelek yerine. Öyle istemiyorum. Gönül rızasıyla, halkın istediğiyle isteseler canımın üstüne. Başıma bas, bassın yukarı çıksınlar. Halkın isteği olduktan sonra bizim Atatürk ne demiş? Yeter söz milletindir demiş, millet.
on dört yaşında evlendi. dört çocuk, yedi torun sahibi oldu. Hükümetler darbeler gördü. Siyaset kazanı kaynadıkça o da bu işe iyice merak saldı.
Bu Tayyip Bey'le cezaevindeyim. Ağladım, gittim, boynuna sarıldım. Dedim yavrum dedim. Eğer ben Canan'sam seni dedim. Hazreti Yusuf'u kuyuya attılar. O Mısır'a sultan oldu. Ben seni sultan edeceğim dedim. Yusuf Bozkurt'un oğlunun düğünündeyim. Anlıyor musun? Bu Korkut Özal'ın oğlu. Boynuma sarılan Korkut Özal'ın oğlu.
Hiçbir partiye üyeliği olmasa da elli yıldır siyasetin içinde. En çok da son dönemdeki olaylarla kafası meşgul. Bir de yasaklarla.
Yani sana ne? Ben, sen baloya gidirsen ben camiye giderim. Ne senin günahın bende, ne benim sevabım sende. Sana ne? Ne lazım? Niye karışırsan benim işime? Yani yavrum bu ayrımcılığı, bu yasaklardan bıktık. Ah Zübeyde Hanım'ın annesi. Ah. Öyle değil mi? Onlar Atatürk'ü bahane ettiler oğul. Atatürk'ü de benim gibi rahatsız ettiler. Atatürk'ten de bu olaydı benim gibi dellenmişti şimdi.
Siz gündemi de takip ediyorsunuz. Ergenekon, Balyoz.
Oo, etmez olur muyum yavrum? İşte diyorum ya, çocuklarımız selamun aleyküm değil, kumandanın karşısında duruyor. Kumandanlar gazetelerde e, mahpusa girirler. Şimdi şeyde bir şey varmış, binbaşı mı yüzbaşı, Saldıray Berk. Erzincan'ın başkanı mıymış, kumandanıymış.
Balyoz, Ergenekon, Danıştay davalarını takip ediyor. Bir de yargının siyasallaşması iddiaları ile ilgili haberleri.
Yargıtay çıkır diyor ki, yargı baskı altında. Yavrum sen dört yüz elli tane milletvekilini baskı altına almışsın. Sen millete bastırırsan. İnsan da devletine hain ola, sen Yargıtaysan tek taraflı olma. Sağa da ya bak, sola da bak. E niye sen de sağa bakırsan, niye, niye de sola bakırsan? Madem yargıysan ona da bak, ona da bak. Öyle değil mi yavrum?
Sinirleniyor, geriliyor. Zamane dünyasını anlamakta güçlük çekiyor.
Herkesin karnı tok, herkesin aşı var, suyu var, ekmeği var. Ekmeğimiz karneli değil. Et kuyruğunda değiliz, tüp kuyruğunda değiliz yavrum. Elhamdülillah her şeyimiz var. Niye inkar ediyorlar? İnkar edenlere kızıyorum. E bir evden çıkın, beş tane kız, beşi de memur. E buna işsizlik ne kat etsin oğul?
Yani kadınların çalışması mı biraz zorlaştırıyor diyor.
Ne kat etsin? Ha. Kadınların çalış... Benim bir babam çalışırdı, beş kişi biz evde yerdik. Benim adım Hıdır, adetim budur. Hiçbir şeyi başkasına bırakma.
Kadir Topbaş'ın elinden mikrofonu aldı ve kürsüyü çok sevdi. Canan Töremez'in bir sonraki hedefinde Ankara var. Gitmek ister misiniz?
Çok istiyorum. Meclise gitmek çok istiyorum. Keşke gitsem. Keşke bana yön veren olsa meclise gitsem. Kafama değen bir söz olursa, o, oğlum derim, madalyanın o yüzü öyle bak, bu yüzü de böyle.